Merhaba Başak Burcu ve özellikle de yükselen burcu Başak olanlar, Temmuz 2020 yılının gökyüzü enerjilerini ve ebced hesaplamalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı, Instagram adresimi de buraya bırakıyorum. Buradan beni takip edip doğum haritası analizi çekilişlerine katılabilirsiniz ve özellikle de gökyüzü gündemi ile ilgili vermiş olduğum bir takım bilgilerden de faydalanabilirsiniz. Geliyoruz Temmuz ayına. 2 Temmuz'da Satürn Kova burcunun son derecesinden artık Oğlak burcuna geçecek. Bu geri hareketiyle Oğlak'a gelmiş olması sizin 2-2,5 yıllık süreçteki gündemlerinizin, zorluklarınızın artık son bir dokunuşunu yapmak adına gelecek Satürn bu Oğlak burcuna geri hareketiyle gelişiyle. Bu döngü biraz stresli olabilir. Sizin 5. ev konularınızı tekrardan tetikleyecek. 5. ev çocuklardır. Evli bireyler için özellikle çocukların hayatıyla ilgili ya da onların iş ve onlarla ilgili evlilik gibi gündemlerinizde zorluklarınızın artık birazcık daha gündeminizde net bir zemine oturtmak adına uğraş vermenizi tetikleyecek. Eğer böyle bir gündeminiz yok ise aşktır, aşk konularıyla ilgili bir şey inşa etmek adına artık son dokunuşta bulunacak. Heyecan verici konular, daha çok böyle sanatsal işler ya da sanatsal işleri bir iş haline getirdiyseniz, böyle hobiyken artık iş hayatınız haline geldiyse yine bu konular da bu evin konusuna girer. Satürn buraya geldikten hemen sonra bir kapanış olacak bu evin konularıyla ilgili. 5 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda güçlü bir ay tutulması gerçekleşecek. Özellikle çocuklar, bu aşk konuları, sanatsal işler, bu konuların tamamını ilgilendiren bir güçlü dolunay, bir kapanış olacak. Bunun nakşatrası Purva Aşada Yıldızı'nda gerçekleşiyor. Purva Aşada Yıldızı çok aceleci, inatçı, sonunun negatif olduğunu bile bile ya da sonucunda yaşayacağı zorlukları bile bile dezavantajlarının da farkında olarak o şeyi kapatmaktır, tamamlamaktır. Artık mücadele etmek istemiyorum. Artık bu konularla ilgili gündemimi tamamlıyorum gibi bir etki. Özellikle 5 Temmuz ve civarı günlerde bunu yaşamanız ve deneyimlemeniz adına muhakkak ki bir takım gündemleriniz olacaktır. Özellikle 5. ev çocukları da ifade eder. Eğer hani aşkla ilgili bir gündeminiz yoksa çocuklarınızın hayatıyla ilgili bir şeyi kapatıyor, tamamlıyor olabilirsiniz bu döngüde. 5. ev diğer bir anlamıyla bu spekülatif yatırımları da ifade eder. Borsa vesaire bu konularla ilgili uğraşıyorsanız da yine bir sona gelme ihtimalinizi artırıyor. Sonra 12 Temmuz'a geldiğimizde Merkür ileri harekete geçecek sizin 11. evinizde. Kariyerden gelen gelirler noktasında hala bir iletişimsel olarak konuşamadı iseniz işte Merkür ileri hareketiyle bu konuları, para ve finans konularını konuşmanız adına bir etki. Sosyalite anlamında Kulüpler, dernekler, bu konuların hepsidir. Sosyal olmaktır, arkadaş çevremizdir. Arkadaş çevremiz adına daha iletişimsel olarak aktif böyle gündemlerimizin olacağı bir döngü anlamına geliyor. Merkür'ün burada ileri hareketi. Sonrasında 14 Temmuz'a geldiğimizde Mars'ın Şiron'la bir kavuşumu olacak. Bu kavuşumun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şiron sizin Mars'la kavuşumunu 8. evinizde yapacak. 8. ev çok zor bir ev. Bizim eşimiz anlamına geliyor. Evli bireyler için eş. Ortak kazançlar, miras, burs ya da böyle nafaka gibi bizim gayretimiz olmadan gelen paralar. Yani beden gayreti olmadan daha hazır gelen paralardır. Ya da böyle bir gündemimiz yoksa ameliyattır. Bu konularla ilgili bu Mars'ın Şiron'la kavuşması şifalanmak adına savaş vereceğiniz bir döngü. Mars savaştır, acelecidir, hırslıdır, biraz fevri ve öfkelidir. Şiron da şifalanmak ister. İnsanlara şifa verirken kendi o konularla ilgili şifa bulamaz. Mars'ın Şiron'la kavuşumu şifa, savaşçı bir şifa enerjisidir. Sizin bu 8. ev konularınızla ilgili. Özellikle miras, burs, nafaka bu konularla ilgili ortak kazanç gelmesini istiyor, umuyor ya da uğraşıyorsanız burada şifalanmak adına bir aceleci bir hırsa bürünüyor olabilirsiniz bu döngüde. Ya da eşinizle ilgili, eşinizin hayatıyla ilgili de yine aynı durumlar söz konusu. Ameliyatlar, özellikle bu döngüde bir ameliyat planı yapan bireyler için şifalanmak adına fazla aceleci olma ihtimalinizi artıracaktır. Sonra 15 Temmuz'da Güneş'in Plüton'la bir karşıtlığı olacak. Bu karşıtlığın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Satürn'ün geri hareketiyle gelmiş olduğu evde dönüşüm yaparken Plüton sizin aşk ve çocuklar noktasında dönüşüm yaparken ya da sanatsal işleriniz anlamında heyecan verici konulardır. Bu konuların tamamı anlamında bir dönüşüm yaparken bizim egomuza takılıyoruz. Yani bir şey değiştirmek isterken güneş karşıt açısıyla ego, benlik, bu konular daha ön planınıza çıkıyor ve değiştirmek, dönüştürmek istemiyorsunuz bakış açınızı. Adeta direniyorsunuz değişime. Böyle bir etki. Hemen akabinde de 21 Temmuz'da yine burada Güneş'in Satürn'le bir kavuşumu olacak. İşte bu kavuşum diyor ki değişim ve dönüşüme direnmek yerine Satürn etkisiyle yani bastır kendi benliğini ve değişime dönüşüme direnme. İlk başta direnmek adına bir etki gösteriyorsunuz. Sonrasında da Satürn bu öz benliğinizi, egonuzu bastırıp bu değişime dönüşüme direnmek. Bu hayattaki istek ve beklentilerimizi de yine biraz bastırmamız gerektiği, akışa uymamız, değişim süreciyle şekillenmemiz anlamına geliyor. Burada dediğim gibi değişime direnmek yerine akışa ayak uydurmak size çok daha fayda sağlayacaktır. Satürn egonuzu minimalize etmek adına birazcık baskı gösterecek. Çünkü Güneş'in Satürn'le kavuşumu biraz egosal olarak savaş anlamına geliyor.
Sonra 20 Temmuz'da Yengeç Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu sizin için çok keyifli, iyi enerjilerle dolu bir yeni ay. Bunun nakşatrası Puşya Yıldızı'nda gerçekleşiyor. 11. ev konularınızla ilgili çok güzel, keyifli, daha fedakar ve yardımsever olma ihtimalinizi artıracak daha huzurlu bir yenilik. Peki bu neler olabilir bunlar? Özellikle bu kariyerden gelen gelirler noktasında ya da hayattaki beklentilerimiz, umutlarımız, hayal kurduğumuz konuların tamamıdır. Bu konularla ilgili güzel bir yeniliğiniz var, güzel bir heyecan yaşıyorsunuz. Özellikle arkadaşlıklar konusunda da yeni bir arkadaş edinmek, kendimizi daha huzurlu hissedeceğimiz bir arkadaş ortamında bulunmak, yeni bir arkadaşı hayatımızda daha güzel bir konum vermek gibi böyle bir etki, yani bir yeniliğiniz var hayattaki umutlar, beklentiler ve yeni arkadaş ortamlarıyla ilgili. Bu çok böyle huzurlu refah enerjisi içerisinde, çünkü Puşya Yıldızı'nın etkisi budur. Bir yenilik 20 Temmuz ve civarı günlerde. Sonra 22 Temmuz'a gelince Güneş Aslan Burcu'na geçecek. Güneşin bu Aslan'a geçişi sizin 12. ev konularınızı birazcık aydınlatacak, gündemlerinizi artıracak ve bu konularla ilgili ruhsal şifalanmak adına özellikle hapishaneler ve hastane gündemleriyle ilgili de yine bu konuları da kapsar. Bu konularla ilgili Güneşin gelmiş olması daha çok gün yüzünde bu konuların olacağı anlamına geliyor. Daha fazla bu konuları konuşuyoruz. Yani ruhsal şifalanmak, spiritüel konular, bu konular gündeminizde, güneşin ışınları burada ve siz daha çok bu konularla ön plandasınız anlamında bir etki. Sizin için hesaplamış olduğum ebced hesaplamaları sonucundaki zikir Ya Rakip 312 defa söylenmesi gerekiyor. Diğeri de ve yensurekallahu nesran azize. Bu da Fetih Suresinin 3. ayeti, Allah'tan üstün bir destek ve yardım anlamında bir ebced hesaplaması sonucunda bu çıktı. Zikirleri adedince çekmeye gayret edin. Eğer bir sorunuz olursa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.